Merhaba arkadaşlar. Kombiye oda termostatı e, nasıl bağlanır? Evinize oda termostatının bağlantısı nasıl olmalı? E, onu e, göstereceğim. Kombimiz Warmhouse marka kombi. Genelde kombilerin e, hemen hemen hepsinde aynı şekilde bağlantı yapılıyor. Farka market e, fa, marka fark etmiyor. E, genel marka oda termostatımız var. İçeride montajımızı yaptık. Onu da göstereceğiz şimdi. E, yaklaş Veli. Şu şekilde e, gördüğünüz gibi normal e, bağlantı elektrik bağlantı kutusu. Bu şekilde açıyoruz. Açtıktan sonra şurada şöntlenmiş, kısa devredilmiş klemens görüyorsunuz. Bu klemens e, kısa siyah kabloyu söküyoruz. Onun yerine iki çarpı e, kablo çektik. O da termostatından onu buraya bağlayacağız. Tut böyle. Bunu yaparken de elektriğini kapatın. Kombiniz çalışmasın. Şöyle yıldız. Şörtlenmiş kabloyu çıkartıyoruz. Bu da oda termostatından gelen kablomuz. Altta rekor bağlantı yeri var. Kabloyu alttan rekor bağlantı yerinden yukarı çıkartacağız. Evet, rekoru kullanıyoruz. Rekordan geliyor bu şekilde.
Ne oluyor? İyi akşamlar. Dedim sürpriz yapayım.
Evet, şuradan da kablomuzu geri şöyle arkadan geçiriyoruz. Kablo tarafından. Evet, kapatmadan şöyle bir kapatalım, dur. Evet, şu şekilde yapıyoruz. Şimdi <clears throat> oda termostatımızı e, şöyle bağladık. E, Warm House kombimize. Şimdi içeri gidiyoruz. İçeride İçer, içeride onlara yapacağız en son. Bir denemesini yapalım. Evet, şu an e, oda termostatımız şu şekilde. General marka. Normal kablosuz H T iki yüz elli. Yani pilli e, pilini takıyoruz.
Ama Sezai her yerde Nilüfer abla, her yere girip çıkıyor Sezai. Düğünde de var.
Evet, pilini taktıktan sonra
Sigara içmesine de bağlı. Eğer sigara içiyorsa ciğerleri
montajını bu şekilde yaptık. Kablosunu çektik. Burada bir e, klemensi var. Normal şu arkasında gördüğünüz gibi klemense girecek uçlar var. Şu şekilde yapıyoruz. Oturtturuyoruz. Evet, şimdi e, aç oradan sigortasını.
Ne ekersen onu biçersin. Günler şey çuvala girdi, gene kalırsın.
Evet, bir kere bastık. Şu an şu şekilde açıp kapamasını yapıyoruz. Şu an ateşlemesini yaptı. Şu an evin içerisi yirmi iki nokta bir derece. Ee, biz yirmi üç buçuğa ayarladık. Şuradan ayar derecesini artırıp düşürebiliyorsunuz. Şimdi yirmi dörde ayarladık. Hatta yirmi üç buçuğa ayarlayalım. Şu an evin derecesi yirmi iki derece. Evin en soğuk, en e, e, soğuk sıcağı hissetmeyen normal koridor kısmına bağladık oda termostatımızı.
Gördüğünüz gibi şu an yirmi iki nokta bir derece. Şu an ateşlemesini yaptı. Şu an gidip kombimize tekrar bakalım. Şu an yirmi iki nokta bir içerinin sıcaklığı. Şu an istediğimiz değerde yirmi üç nokta beş. Şöyle bakalım. Evet, şu an kırk yedi kırk sekiz derecede kombimiz çalışıyor. Evet, bu şekilde bağlantı yapıp kombinizi çalıştırabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.